Herkese merhaba. Bu videoda iPhone'da uygulama isimlerini nasıl gizleyebileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ana ekranda boş bir yere dokunup simgeler titremeye başlayana kadar basılı duruyoruz. Ekranın sol üstünde bulunan artı butonuna dokunuyoruz. Açılan menüde özelleştir seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra açılan pencerede bu butona dokunuyoruz. Son olarak ekranda boş bir yere tıklıyoruz. Bu sayede uygulama isimlerini gizlemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.